Herkese selam arkadaşlar, bugün ekranda gördüğünüz sakat kargayı 25 rütbe yapacağız. Sabah 2 saat uğraştım, 650'den 720'lere çıkardım. Normalde kasmayacaktım, maç izliyordum, ilk yarı bitti, ben de bir deneyeyim dedim. Sürekli etrafıma Kit, Edgar, Colt, Mico falan geliyor. Şuradaki yükü alsak iyi olur. Bir de bir şey diyeceğim, bir tane short videosu attım, Charlie kasarken iyi hareket yaptım, onu attım, birkaç kişi botsun falan yazmış, sanki anneleriyle sikişmişim ulan orospunun evladı, max 10.000 kupasın gelmiş botsun yazıyorsun, acayip sinir oldum, anlatayım dedim. İki yükümüz oldu.
Fıtı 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 fıtı. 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 Fıtı fıtı fıtı.
Bir kişi daha ölse 750 oluyoruz.
Hey, take it easy, bro.
Ve başarıyoruz. Bu video kısa oldu, beğenip like atmayı unutmayın. Görüşlerinizi de benimle yorumlarda paylaşabilirsiniz, seviliyorsunuz.